Kısır biraz tuzsuz yalnız.
Ben tuzsuz seviyorum ama.
Kepek alsan daha iyi aslında. Sen misin?
Benim.
Sen nereden çıktın ya?
Aa, ben bu otelde çalışıyorum, unuttun mu?
Pardon, tulumba bitmiş de yenisini alabilir miyiz hemen?
Maalesef efendim, o tek kaldı.
Tamam, peki şimdi şöyle yaparız belki. Ben sana zeytinyağlı sarma, artı lahana ve biraz da kısır versem o tulumbayı alabilir miyim?
Hı. Yok ya, bu daha lezzetli göründü gözüme. Gerçi, yani madem ki tulumba tatlısını bu kadar çok seviyorsun. Tamam, o zaman ben senden bir şey isteyeceğim. Onu yaparsan bu tatlıyı sana verebilirim.
Tamam, kabul ediyorum. Yaptım say.
Tamam. O zaman sabahki olay için benden özür dileyeceksin.
Özür dilerim.
Aa yok, beğenmedim ya.
Özür dilerim canısı. Oldu mu?
Olmadı. Ya ben en iyisi şu tatlının bir tadına bakayım, ona göre karar vereyim.
Hayır! <clears throat> Tamam, sen özür istiyorsun değil mi?
Küçücük bir özür.
Hı, küçücük. Tamam. Arkadaşlar bir saniye bakabilir misiniz rica etsem? Size bir duyurum var benim. Ben ne yazık ki bu güzel hanımefendinin bu sabah kalbini kırdım. Ve ben çok üzgünüm. Ve ben çok pişmanım bu durumdan. Gerçekten. Yani ben siz açık büfe sevdalılarının önünde bu güzel hanımefendiden özür diliyorum. Eğer burada bir noter olsaydı inanın ki ben noterin huzurunda da hanımefendiden özür dilerdim. Bu beni gocundurmazdı. Ama burada bir noter yok. Dolayısıyla ben sizlerin huzurunda bu hanımefendiden özür diliyorum.